İçişleri Bakanlığı'ndaki devri sona eren Süleyman Soylu yeni kabine öncesi Erdoğan'la yaptığı telefon görüşmesindeki son ricası ortaya çıktı. Süleyman Soylu'nun engelleme çabaları yetmedi. İçişleri Bakanlığı görevi geçtiğimiz akşam açıklanan yeni Cumhurbaşkanlığı kabinesi sonrası sona eren Süleyman Soylu'nun Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a son ricası ortaya çıktı. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz cumartesi akşamı Çankaya Köşkü'nde 28 Mayıs seçimleri sonrası yenilenen kabineyi açıkladı. Kabinede Koca ve Ersoy hariç tüm bakanlar değişirken İçişleri Bakanlığı koltuğuna kime geleceği merak konusuydu. Süleyman Soylu'nun 14 Mayıs 2023 seçimlerinde AK Parti İstanbul Milletvekili olarak TBMM'ye girmesinden dolayı yeni Cumhurbaşkanlığı kabinesinde yer verilmedi. Görev süresi boyunca üslubu ve çıkışlarıyla tartışılan ve tepki çeken Süleyman Soylu yerine İstanbul Valisi Ali Yerlikaya getirildi. Halk TV'den Seyhan Avşar'ın kulislerden edindiği bilgiye göre, Süleyman Soylu'nun gitmemek için çok çabaladığı iddia edildi. Bu durumu engelleyemeyeceğini anlayan Süleyman Soylu'nun bu kez bir ricada bulunduğu öne sürüldü. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise kabinenin açıklanmasından bir gün önce tüm bakanlarla tek tek görüştü. İddiaya göre Süleyman Soylu burada Erdoğan'a kendisinden son bir ricası olduğunu söyledi. İstanbul Valiliği koltuğuna Sakarya Valisi'nin getirilmesini rica etti. Erdoğan ise bu talebe olur imasında bulunarak başını salladı. Süleyman Soylu ile yakın ilişki siyasetten bilinen Sakarya Valisi'nin ise sosyal medyadan Soylu'ya övgü dizdiği pek çok paylaşım bulunuyor.